Şu an başlamış olması gerek. Kusursuz bağlantı diyor. Yayın başladı. Şu an yayındayız diye görünüyor. Ekranı bir kapatayım. Şuradan bir site açmam gerek. Bir şey deniyorum çünkü. Şurayı bir açayım. Aleykümselam Enes, hoş geldin. Tamam, ekran yakalamayı açtım. Oyun burada. Oyun donuyor mu önce bir ona bakalım hatta. Yayında oynasak donar mı? Mesela Enes senin adını alayım. Aleykümselam Enes animasyon. Bravo Usta merhaba. Bir deneme yayını açtım şu an. Yayında oynasak donar mı? Aynen, yayında oyun oynarsak donuyor. Ama ben şu an oyun oynamayacağım. Şu an sadece ben silah atacağım zaman oynayacağım sadece. Şöyle deneyeyim, umarım iyidir. Oyun dondu. Şöyle bir deneme yapıyorum.
Bak şu an bu çekilişimiz olacak. Aleykümselam, bakın çekilişimiz olacak ama şu an bir deneme yayını açtım. Bu şu an çekiliş değil. Öylesine bir oyun açıkken kasıyor mu diye yayın deniyorum. Weird, Mert, yarın gelin. Yarın yayın olabilir. Oyunu açtığımda biraz donuyor ama zaten ben oyuna sadece 100.000 ZP var. Bu 100.000 ZP size mesela AUG atılmıyor. Bir haftalık kar 98 isteri kazanan kişi buradan al hayırlı olsun falan yazacağım, göndereceğim. Tek oyuna bunun için gireceğim. Bir maç atarsam ne olacağını merak ediyor musunuz? Bir saniye. Şu an bende de biraz kasıyor. Herkes tek. Tabanca olsun. Gireyim bakın şimdi. Mod alımlarımız var tatlı şeytan. Aktif olarak görmem gerek seni. Oo. Dediğim gibi benim sadece şu an oyuna girebilmem için. Ha, ben bu oyunu işte Tamam. Kilimle çalmazsın be. Adamlar bana böyle bile oluyor, ölüyorsa zaten bu adamlara ben bot derim. Ben, bu yayın bu şekilde donuyor ve adamlar bana ölüyor. Tamam Zeynep. Aynen bu yüzden bendeki kadar yani sizdeki kadar kasmıyor bende ama anlamıyorum, sebepsiz bir şekilde canlı yayında deli gibi kasıyor. Ve bu adamlar bana bu oynayışta ölüyor. Aleykümselam Berat Kızılbaş, hoş geldin. Bakın hızlı açıkken oyun oynadığımda böyle oluyor. Fena bir şekilde kasma var. Ama bir haftalık silah çekilişi falan olacağında ben oyunu aktif bir şekilde oynamayacağım. Sadece sizin çekiliş adınızı alacağım. YouTube adınızı çekilişe katılmanız için. Kazanan kişi de işte oyun içi adını verecek. Örnek veriyorum, sunucu 50'ye gelecek. Orada ekleyeceğim. Orada kolay bir şekilde silahını atacağım. Canlı yayında gözünüzün önünde. İşte ama sadece canlı yayında oyun oynamayacağım. Ondan da bir şey olmaz zaten. 1 saatlik 2 saatlik yayın açıyoruz. YouTube'da ben zaten 7/24 araştırıyorum Enes. Yani bu kasma sorunu için bir çözüm yok. Bende gene çok kasmıyor da yayında niye o kadar kasıyor? Az sonra zaten yayını geri kapatacağım.
Yarın tekrar başlarız. Lan oğlum arkalamazsın da. Ben de bu kadar kasmıyor ama yayında. Yani böyle bir kasma yok yani. Anlamıyorum, benim ekranda sorun yok ama. Bu arada OBS genellikle masaüstü bilgisayarlarda kullanılıyor. Yani yayın çektiğim şu programın adı OBS. Bende siyah ekran sorunu vardı. Ben o yüzden entegre grafik olarak çalıştırıyorum. Onu yapınca da işte bazen oyunda bir sıkıntı olabiliyor. Bu arada Zeynep ve Nisa Ali Kemal Şevi'ye söyleyin. O bitti. Daha maçın 9 dakikası var. Oynayışım fena değil ama ve lakin. Ha, süngüler çekin. Gel bıçak, tamam gel. Gerçi beni şu an alabilirsin. Lan oğlum. Bıçak çekene tabanca mı çekilir lan? Bu şerefe sığar mı lan? Bir yandan telefondan chat'i okuyayım derken. Seri bir şekilde şu maç bitsin. 7 dakikası kaldı. Oo, şu bomba benim için çok kötü oldu. Bu arada BS'ciler Zula yayınlarına gelmeye hala devam. BS'yi yani bırakmadım.
Canım 47. Ama bu internetle böyle oynamam bence gayet, internet diyorum. Bu kasmayla böyle oynamam çok iyi yani, mükemmel ötesi bir şey. Siz benim normal oynayışımı görmediniz. Ve şu an kulaklık falan takılı değil, ses mes kasamıyorum. Tamam. 3 kişi izliyor. Normalde bu 7'ye 8'e çıkar da. Bu kasmayla tabi. Neyse, maçtan çıkacağım. Hem bu kadar düşmemiş olur. Mesela böyle bir anda alt tab yaptım. Ne bileyim, Mert çekilişe katıldım yazdım mesela. Buradan hemen Mert'in adını şöyle alalım. Şuraya gelelim. Yapıştır. Bu kadar basit. Ama şimdi bunları siliyorum. Yayını bitiriyorum çünkü. Bir dahaki yayınlarda görüşmek üzere. Zula artı Brawl Stars yapacağız bundan sonra. Kitlemizden daha çok artacak, bunu biliyorum. Fatih Acar, şu an canlı yayınımızı bitiriyorum. Bir dahaki yayınlara gel kardeşim. Bir dahaki Zula yayınlarımızda falan çekilişlerimiz olacak.